Merhaba arkadaşlar. Panda Teknoloji'den Muhammed ben. Şimdi bugün Chia ile ilgili bir video çekmeyi düşündüm. Ve Chia ile ilgili Chia Coin'i nasıl kazanabiliriz ya da nasıl kazabiliriz ya da nasıl cüzdan oluşturabiliriz, bu cüzdanın içerisinden nasıl plotlama yapabiliriz gibi bilgileri size sunuyor olacağım. Şöyle, şimdi buradan Chia Network'a giriyoruz. Chia.net'e öncelik olarak. Bilgisayarınız Macintosh'sa bunu indirebilirsiniz. Macintosh'a özel olarak, Windows'sa Windows'a özel olarak indirebilirsiniz. Şimdi bizimkisi Windows. Bu şekilde Windows'tan indiriyoruz ve ben daha önce indirdiğim için indirmeme gerek yok. 150 MB bir bandında bir şey. Buraya geliyoruz. Chia'yı açıyoruz. Chia Setup olan kısmını ve bekliyoruz. Önümüze burada işimiz kalmıyor daha. Bekliyoruz. Önümüze böyle bir yeşil simge çıkıyor yüklendiğine dair. Ve bu yüklendikten sonra şu anda cüzdana bağlanıyor. Cüzdan olmadığı için zaten yeni cüzdan oluşturacağız. Sıfırdan kullanabilmemiz için öyle söyleyeyim. Bekleyeceğiz burada biraz. Önümüze çıktı oturum aç ya da cüzdan oluştur. Şimdi biz buradan yeni gizli bir anahtar oluştur diyoruz. Burada bizi bekletecek. Burada bize sözcükler verecektir. Birinci sıra bu, ikinci sıra bu, üçüncü sıra gibi bu. Bu sözcükleri muhakkak ve muhakkak saklamamızda fayda var. Hani fayda var dediğimdeki kısım şöyle. Hani bu kodlar olmaz ise şayet bilgisayarınız bozulur ya da farklı bir bilgisayar üzerinden aynı işlemi yapmak isterseniz bu sefer yapamazsınız. Dolayısıyla içindeki Chia coinler de kaybolacaktır. Bu yüzden hani bunu kesinlikle atlatmayın. Şöyle 1 numara, 2 numara, 3 numara bu verdiği yazıları komple bunu isterseniz yazabilirsiniz, isterseniz ekran resmi çekebilirsiniz, isterseniz cep telefonunuzdan bir resim çekerek bu şekilde saklamanızda fayda var. Ben bunu kullanmayacağım. Kullanmadığım için de yapmayacağım bu işlemi. Sonraki diyorum. Bu şekilde açıldı cüzdanımız. Cüzdanlar kısmına geldiğimizde şurada bizim Chia Coin teslim alabileceğimiz adresimiz, cüzdan numaramız. Bunu bir hesap numarası gibi düşünebilirsiniz. İstediğinizde de değiştirme imkanına sahipsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi synchronization kısmı var. Senkronize edildi ya da senkronize ediliyor şeklinde. Bunun senkronize edilmesi ortalama 2 günü bulur ortalaması. Sizin bununla işiniz yok pek şu anda. Çünkü zaten elinizde bir plot yok. Plot olmadığı için de madencilik yapamazsınız şu anda. Direktmen geliyorsunuz plotlar kısmına ve buradan plotlarımızı oluşturacağız. Ben şu anda bu makineyi AnyDesk'le bağlanıp hani deneme amaçlı, göstermek amaçlı öyle söyleyeyim kurdum Chia'yı. Yoksa benim bu bilgisayarda Chia ile ilgili işim yok. Şimdi gelelim asıl Chia plotlarımızı oluşturabileceğimiz bilgisayara. Şimdi bu bizim ana bilgisayarımız. Buradan farm yaptığımız bilgisayarlar, öyle söyleyeyim. Şimdi burada biz açtık cüzdanı, geldik plotlara. Şu anda bir plot gözükmüyor oluşturulabilecek. Şu anda benim bilgisayarımda öncelik olarak oluşturmayı deneyelim. Şöyle, şimdi bu K25'ler kalkacak. Bunlar kalkacak. Bunlarla madencilik yapılmayacak. Çünkü bu düşük boyutlu bir 600 megabaytlık bir plot dosyası. Bu yüzden biz 101'i seçeceğiz. Zaten standart olarak bu da kullanılıyor ama bu da kalkacağını söylüyorlar. 33 olacağını söylüyorlar ama tabii şu anda bu aktif olduğu için biz bunu kullanmayı tercih edeceğiz. Şöyle M2 SSD kullanmamız gerekir. Gerekir dediğimdeki kastım şu. Hani normal SSD de kullanabilirsiniz ama biraz daha uzun sürecektir işlem. SSD ile M2 SSD ile arasında çok fark var bilirsiniz. Bu tabii sizin tercihinize bağlı bir durum. Şimdi ben burada toplamda bilgisayarımın özelliklerine göre, işlemci, RAM özelliklerime göre işlem yapacağım. Benim burada i7 işlemci 7700 var. 24 GB RAM'im var. Buraya da bakıp kontrol edebilirim. Kaç GB kaç çekirdek işlemcim var. Şuradan işlemcilere geleceğim. İşlemciler. Burada gördüğünüz gibi toplamda 8 tane çekirdek var. 8 çekirdekli işlemcim var. Her birisi birer çekirdek olarak sayılır bunlar. Bu şekilde şimdi başlayalım plot işlemlerine. Ben buradan 5 adet oluştur diyorum. Eş zamanlı plot dediğimiz kısımda aslında bunda dakika ya da zaman belirtmemiz gerekir ama biz kuyruğa ekleyerek de eş zamanlı yapmayı deneyeceğiz. Bu şekilde yapacağız. Şöyle, şimdi burada biz en iyi sonuçları alabilmemiz için 8 GB'lık bir RAM koymamız gerekir buraya. En fazla RAM kullanımı. 8192 yazıyorum buraya. Geliyorum buraya. 8 çekirdeğimiz var demiştik. 8 çekirdeğimizin 3 tanesini kullansın. 3 tanesini kullansın dediğimdeki kastım tabii ki de 5 plot için değil. Bir tane plot için, bir tane plot oluştururken 3 tanesini kullanabilsin diye. Buraya geleceğiz. Burada bu çok önemli. Burada sıra numarası, sıranın adı önemli. Şimdi siz burada kuyruğa plot ekle dediğiniz zaman isterseniz 50 tane ekleyin ama bunu değiştirmezseniz eş zamanlı olarak yapmayacaktır. Şimdi ben burada sıralama yapacağım. Toplamda hani aynı eş zamanlı olarak 3 tane plot çıkartabilirim. Çünkü benim 1 terabayta kadar M2 SSD'm var. 1 TB olduğu için hani burada en fazla kullanabileceğimiz kısım hani 750 GB dersek, çünkü şöyle bunların tanesi temp olarak hani geçici dosyalar için gerekli olan 239 GB, bize 250 diyeceğiz buna. 250, 250, 500, 250, 750. 750 ve benim 1 TB'ım var. Ya 1 TB tam 1 TB okumuyor. 932 GB okuyor. Bunlar genel olarak böyledir. Şimdi ben burada default'u 1 diyorum. Sıra 1 yani. 1'e 5 tane plot. Şimdi bu 5 tane plot bu şekilde 1'e tanımladık. Ve burada da bir özelliğimiz daha var. Hedef klasörü hariç et. Bunu yapmamızdaki amaç şudur. Şimdi bu işlem plot bitti. Tamamlandı plot. Otomatik olarak çiftlik kısmına gelmemesi için, hani madenciliği buradan başlatmaması için bu klasörü ve tiki açabiliriz. Hedef klasörü hariç et tikini. Açarsak burada dahil etmeyecektir. Kapalı böyle bu şekilde kalırsa otomatik dahil edecektir. Ve ben şu anda dahil edilmesini istediğim için bu şekilde burayı hiç ellemiyorum. Geliyorum buradan. Burada geçici konum seç. Geçici konum dediğimizdeki kısım hızlı bir SSD seçmenizi tavsiye ederiz diyor zaten. Şöyle hızlı SSD dediğimizdeki zaten dünya genelinde şu anda en hızlı olan SSD'ler NVMe olan tabii ki de M2 SSD. Ben de bir tane M2 SSD var. 1 TB'lık, ben bunu seçiyorum. Varsa iki tane SSD'niz ya da iki tane M2'niz varsa buradan ikinciyi de seçebilirsiniz. Bu sefer tabii ki de 3 tane plot değil, daha fazla yapabilirsiniz aynı zamanda eş zamanlı olarak. Şöyle, şimdi ben bunu seçtim. Son konumu belirle diyor. Son konum ben D segmentimdeki Chia Farm'ı seçeceğim. Chia Farm'ı seçtikten sonra ben burada sıra 1, zaten en güzel düzen bu şekildedir. Ben bunu oluştur diyeceğim. Başla oluşturmaya diyeceğim. Ve bekleyeceğim biraz. Evet, geldi bizim plotlarımız buraya. Şimdi fark ettiyseniz bunlar sıraya eklendi. 1, 2, 3, 4 tanesi sıraya eklendi. Bir tanesi başladı plot yapmaya. Şimdi biz bunu yaptık. Bu sıra adı ne? 1. Güzel. Şimdi geleceğiz. Plot ekle diyeceğiz tekrardan. Aynı zamanda burada özelliklerimiz aynı şekilde. RAM 8192, yani 8 GB kullanacağız. Buraya da 3 vereceğiz. 3 çekirdek kullan diyeceğiz. Buraya 2 diyeceğiz. İkinci sıra olması için. Şimdi bu 2 dediğimizde 1 ile 1 bittikten sonra 2 başlamayacak. Öyle bir durum yok. Bu 2 sıra 5 tane plot için geçerli. Bunu biz bu şekilde yapacağız. Aşağı ineceğiz. Burada da zaten söylemiştim. Bunu hariç etmek isterseniz edebilirsiniz. Buraya geleceğim. Buradan M2'mi seçeceğim. Buraya geleceğim. D'ye gideceğim ve Chia Farm olanı seçeceğim. Bu şekilde ben işlemimi yapmış oldum. 3 çekirdek kullanacak. 8 GB RAM kullanacak ve sıra 2 olarak gösterecek. Şimdi ben oluştur dedim.
Şimdi bunlar oluşturuldu. Oluşturuldaki kastım plot yapmaya başladı. Şimdi fark ettiyseniz bakın bu plot yapıyor. Bu da plot yapıyor. Bu iki bittikten sonra bu ikiye başlayacak. Bu iki bittikten sonra bu şekilde ilerleyecek. Bir de aynı şekilde bir bittikten sonra birinci bir gidecek, ikinci bire, sonra üçüncü bire, bu şekilde ilerleyecek. Yani bizim amacımız burada aynı anda 3 tane plot oluşturabilmek. Aynı zamanda üçüncüyü yapacağım şimdi. Buraya geleceğim. 5 tane plot diyeceğim. 5 tane arka arkaya plot. Buraya da 8192. Burada şimdi bizim 3 3 6 yapar. 2 tanemiz kalır. 8 olması için. Bunu 2 bırakacağız. Buraya 3 diyeceğiz. Tabi sizin işlemciniz fazlaysa gene bunu hesaplamasını yapıp kendinizde nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Sıra numarasını 3 yaptım bunun. Gördüğünüz gibi buraya geliyorum. Şimdi buradan Chia Farm değil. Şöyle M2'yi seçiyorum. Buraya geliyorum. D'yi seçiyorum. Chia Farm'ı seçiyorum. Bu şekilde koydum ben bunları bu şekilde. Kontrol ediyorum, son kontrolü. Bu şekilde hazır görünüyor. Ve oluştur diyorum. Oluştur dediğimde gördüğünüz gibi 3 de ayrı geldi. Şimdi bizim toplamda 3 tane plot yapmak diyor. Yani 3 tane plot oluşturuluyor şu anda. Bu şekilde gördüğünüz gibi 3 tane plot oluşturuluyor. Şimdi bununla ilgili göreceksiniz zaten M2'nin ne kadar arttığını. Boştu bu şu anda. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş gitgide artacaktır bu. Bakın düşüyor zaten. Ve bu yüzden hani bu işlemi bu şekilde yapmamız çok daha sağlıklıdır. Ben bunu denedim. Yaptım. Benim işlemcim benim özelliklerime göre toplamda 7 saat içerisinde 3 tane plot oluşturabiliyorum. 7 saatin içerisinde demiş olduğum gibi 3 tane plot oluşturuyor benim sistem. Şu anda gördüğünüz gibi 3'ü de çalışıyor ve burada da kontrol etmemizi isterseniz bu şekilde kontrol ettik. Bu başladı bile parçaları çıkarmaya. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Ve bunu yaptıktan sonra tabii ki de bu işin sadece bir başlangıcı diyebiliriz Chia Coin madenciliği içinde. Ve şimdi biz bunu ekstra olarak yapmamız gereken kısımlar da olacak. İlerleyen videolarda şu anda ben size sadece Chia Coin'in plotlama işlemini ve başlangıç cüzdan oluşturma gibi işlemlerini anlattım. Şu an bundan sonraki aşamada ben size solo olan kısım, solo dediğimiz hani tek başınıza madencilik yapmak ve bir havuza katılıp havuz üzerinden chia kazma konusunda bilgi vereceğim. Bu şekilde bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olun. Ve bu konularla ilgili yeni videolarımız yine eklediğimizde haberdar olun. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.